Dördüncü parçayı niye oraya koydunuz? Keşke yanımda olsaydınız. Bu nedir? Bir ipucu mu? Bu kadar mı? Bileklik drone'a eklendi. Drone da rokete. Bu ne anlama geliyor?
Yiğit Efe! Seni görüyorum.
Benden ne istiyorsun? Çık ortaya. Senden korkmuyorum.
Teyzeciğim, iyi misin? Sesin geldi.
Sesim mi?
Evet.
Hah. Bir şey olmadı. Oyunda takıldım. Ona sinirlendim.
Çok takılma teyzeciğim. Yani eğer bugün geçemediysen yarın kesin geçersin. Bana da hep öyle oluyordu.
Sen de mi oyun oynuyordun?
Aa, tabii ki oynuyordum. Bir gün baktım geçemiyorum. Ertesi gün tekrar deniyordum. Sen de öyle yap.
Tamam teyze. Ben de öyle yaparım.
O zaman sana gizlice teyze kurabiyesi getireyim mi?
Olur.
Ama aramızda anneme söylemek yok.
Tamam teyze.
Tamam, hadi gittim.